Sizler için organik bir tavuk hazırlayacağım. Tavuğumu mantarlı bir pilavla servis edeceğim. Zeytinyağı eklediğim tencereye sarımsak ve küp küp doğradığım mantarları ekleyip kavuruyorum. Ayrı bir tencerede tereyağı eritiyorum. Kızarttığım mantarları tencereye alıp üzerine tavuk suyu ekliyorum. Karabiber ve tuzla tatlandırdıktan sonra pirinci ekleyip kapağı kapalı şekilde pişmeye bırakıyorum. Zencefil ve sarımsağı soyuyorum. Ayrı bir kapta çektirilmiş tavuk suyu ve ince kıydığım zencefili ekliyorum. İçerisine sarımsak ve limon kabuğu rendeledikten sonra karıştırıyorum. Organik tavuğa karabiber ve tuz ekliyorum. Zeytinyağı gezdirdikten sonra hazırladığım zencefilli sosa buluyorum. Ardından ızgaraya alıp pişiriyorum. Demlenen pilava ince kıyılmış maydanoz ekleyerek karıştırıyorum. Tavuk piştikten sonra servise geçiyorum. Mantarlı pilavı servis tabağına yayıyorum. Üzerine tavuk parçalarını diziyorum. Lezzetini arttırmak için daha önce hazırladığım zencefilli sosu gezdiriyorum. Mantarlı pilavla servis ettiğim organik tavuk hazır. Afiyet olsun.